Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kızım telefona baksana, bozuk herhalde.
Yok amca, bozuk değil.
Bir bakayım. Amca yaptım ben senin telefonunu. Bir yarım saate kalmaz çalışır.
Sağ ol oğlum, Allah razı olsun.
Ya telefon bozuk değildi, ne alaka?
Ara oğlum babanı.
Oğlum.
Bir baba kırk evlata bakar da kırk evlat bir babaya bakamaz.
Furkan abi, Furkan abi. Gel gel.
Muhammed. Oğlum. Duymadı herhalde. Bir daha benim arkadaşlarımın yanında bana seslenme, rezil etme beni. Lan! Bugüne kadar ben seni sırtımda taşıdım. Bugün de sen taşı.
Bizim cesaretimizin zekatı hepinizi cesur yapar.
Ne bakıyorsun geri zekalı? İnsanın dış güzelliği önemli değil, olmasa da olur. İnsanın içi güzel olsun.
İnsanın içi güzel olsun. Yok iç güzelliğiniz. Karnım acı atarım da karakterim acı atamam.
Keşke şu çocuk kadar mutlu olabilseydim ben.
Allah'ım keşke yerimiz değişse be.
Oğlum işine gücüne baksana. Kovdurma kendini lan. Tamam mı?
Ne dinliyorsun pis sakat?
Abi canım domates çekti.
üç kilo lira, üç kilo lira. Ne var, ne ister? Abi ama Allah için iki üç domates vereydin. Abi ama bana bir lira vereydin. Allah'ım seni için istedim, hazır verdi. Para için de sağlam.
Ceza mı yazdılar?
Sokağa çıkmaya yasağı varmış.
Evet var.
Eve git dediler.
Evet, neden eve gitmedin?
Gel de buranın evim olduğunu anlat.
Ay ne yapıyorsun ya?
Abla kurban olayım, dur beni rezil etme, kıza hava atacağım.
Ya gerizekalı, zaten arkadaşımın arabası, çık şuradan.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
دخيل الله ودخيله بالعشق ومن جيله.
Digri dilemen cintar umare bu haram bede zivistane sare.